İyice kafayı yedim. Fotoğraf çekilirken bakmayın ya. Kanka başlattınca söyle.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayallerim, güneşli günlerim var. Bak göründüğü kadar vahim değil.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, iteleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyor kol.
Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me.
Hey boy, I really wanna see if you can go downtown with a girl like me.
I'm a savage, classy, bougie, ratchet, sassy, moody.
Her gün moralmanımı bozacak bir şey oluyor arkadaşlar. Baksanıza. Saçlarım yanmış. Yanmış sonra düz olmuş. Hı.
Sabah akşam, sabah akşam, çarşamba perşembe, cuma cumartesi.
Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Bebeğim, ben mesaj atacağım.
WhatsApp'tan yaz, konuşamam. WhatsApp'tan yaz, sıkıntı ne? WhatsApp'tan yaz.
Beş yıl sonra ne yapıyorum? Yeni araba satın alıyorum. Yaşasın, yaşasın. Allah'ım Porsche alayım, Porsche.